Merhaba arkadaşlar, Dünya Lezzetim YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Sivas yöresine ait hurma tatlısı tarifiyle karşınızdayız. İçi hıyır hıyır olan hurmamızın tarifine geçelim. Öncelikle tatlımızın şerbeti için üç su bardağı şekere üç buçuk su bardağı su ekleyerek kaynatalım. Tatlımızın hamuru için iki yüz elli gram margarini eritip soğumaya bırakalım. Yoğurma kabımıza iki yemek kaşığı yoğurt, bir çay bardağından bir parmak eksik süt, bir çay bardağı sıvı yağ ve yaklaşık beş su bardağı unu ekliyoruz. Unu kontrollü bir şekilde ekleyin. Bir paket kabartma tozu ve erittiğimiz margarini de ekleyip elimizle karıştıralım ve yumurtasını koyalım. Yumurtayı sonradan koymamızın sebebi yağın sıcaklığının yumurtayı pişirmesini önlemek. Unumuzu kontrollü bir şekilde koyarak yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde oluyor. Eğer ki evimizde kalbur yoksa bir süzgeç yardımıyla da yapabiliriz. Hamuru bu şekilde uzunlamasına kalburumuza serip cevizleri tam ortasına batırıp hamuru kendimize doğru hafifçe kaldıralım. Bu tariften tam olarak bir tepsi hurma tatlısı çıktı. Tatlımızı önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında fanlı ayarda otuz otuz beş dakika kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Tatlımızın ilk sıcağı çıktıktan sonra kaynattığımız şerbeti üzerine döküp yarım saat kadar dinlendirerek tatlının şerbetini çekmesini sağlayalım. Ve tatlımız hazır. İstediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Buyurun, afiyet olsun.